Bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Bugün
Allah!
Ali nerede?
alışveriş yapacağız. Bir şeyler alacağız, geleceğiz. Paramızı kazanacağız ve yeni bir şey buldum bakın.
Aha!
O ne?
<chuckles>
Aha!
Merdiven.
Merdiven çıkarsın.
Yürüyen uçak. Aa bak.
Kur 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 kur.
Aa, lan.
Bak burada da Thor var. Thor'un çekici.
Aha!
Update almış o sanki biraz.
<chuckles> Thor'un balyozu olmuş.
Ya, ya Esra dük dükkân toz içinde, biri merdiven getiriyor, biri balyoz getiriyor ya. Amına koyayım.
Temizle o zaman.
Allah Allah.
Köle.
Kim az
Dükkân ol
O kadar maaş veriyoruz.
önce bana vurmuştu?
Çalış lan.
O
Ya balyozla vurulmuyor.
E Zeyna buraya Bu karı nasıl koşuyor bu kadar hızlı?
Rahat duruyor.
Aha.
Ne oluyor?
Merhaba dostum. Videoyu böldüğüm için kusura bakma. İstatistiklere baktığımda videoları izleyenlerin çoğu abone olmuyor. Acaba YouTube'un abone ol butonu sende görünmüyor mu? Bir tıklayıp kontrol et. Kontrol ettin mi? Hadi videoya devam edelim.
Parayı harcadım.
Ne oldu?
Buyurun, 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 buyurun. <chuckles>
Ne demişler?
Dükkanı açmadım, para harcadım.
Ne demişler? Ne demişler? Parayı veren.
Düdüğü çalar.
Düdüğü çalar.
Yay. Aa.
Baksana abla fil ters dönmüş.
Lan! <laughs> Harbiden fil ters dönmüş.
Çarpılmış. Ateist fil cezasını çekiyor.
Berk bir şey mi dedin anlamadım.
Bakın.
Marketi açıyor. Marketi açalım arkadaşlar.
Hadi koşun.
Açalım. Hadi
Açalım,
Koş koş
iş.
koşun,
koş koş koş.
Çalışalım, çalışalım,
çalışalım.
Koş koş para lazım
çalışalım.
Açtım.
çalışın. Açtı açtı açtı.
Helal.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Açtım.
Bir şeyler satın alın.
Esra Hanım kolay gelsin.
Size de demokrasi. Ay.
Sağ olun.
Size de Enes Bey.
Demokrasi Bey. Hımm, vay sağ olun, sağ olun.
Bozuk var mı kasada?
Var var.
Bir yirmi lira versene.
Yok. Bana kadar var hadi.
İlk müşterimiz geldi.
Çalış lan köle, o kadar maaş alıyorsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kaç para alıyoruz şurada ya?
Günün ilk müşterisi.
Üç kuruş paraya çalıştırıyorlar ya rezillik.
Yeni girdin sen, sus. Ben yerime geçeyim de. Sonra şikayet etmesinler kasa boş diye. Kasa açmıyorlar diye.
Evet, şikayet etmesinler yani. Dövmeyeyim.
Hı, geldi.
Allah benim viski şişesinin şişesinin ucu gözüküyor burada. Kaldır, kaldır, kaldır.
Ne yapıyorsun lan? Çıkmadı.
<chuckles> Sakladım, bulamazsın. Siftah yaptım.
Helal.
Siftahı ben yap.
Ama sakalımı süremedim. Sakalımı süremedim.
<laughs>
Çünkü kartla ge- kart geçti.
Kartlı geçti.
Ben de kartı sürttüm.
Artı temassız sürtseydin.
Ben de öyle yaptım. Yanağıma değdirdim oldu.
Yerler pisleniyor bu arada. Yeni güncellemeyle o da gelmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Harbi mi?
Harbi mi?
Evet.
Buyurun buyurun. Gel abim gel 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 gel. Buyurun buyurun buyurun.
Bu adam sanki
Burası pazar değil. Ne yapıyorsun?
yüz maskesi takmış.
Kasanın üstüne çıkıp bağırıyor ya.
Ay, hanımefendi bir şeyler mi giyseydiniz böyle kışın üşümüyor musunuz?
Hanımefendinin içinden çıksan mı sen acaba Hakkı Bey? Bir de çaktı gitti kadına ya.
Arkadaşlar dövüşmeyiniz.
Tamamdır Enes Bey.
İç savaş çıkmış ya. Aa, yirmi beş kuruşu alırken vurdu. Hep yere döküldü ya.
Topla. Topla çabuk.
Berk Bey, kasada poşet kalmadı, getirir misiniz lütfen arka taraftan?
Al benim yandan al, benim yandan al.
Üf, yarın yarın dükkana neler neler alacağım, neler neler.
Arkada var sanki.
Neler neler.
Ya bu da parayı çarçur ediyor. Keyfine göre şeyler alıyor. Millet satın almıyor ya.
La buraya, buraya buraya birisi ne atmış? Bu ne?
Bok. Hii, sıçmış. Lan sıçmış adam. Abicim ya tuvalete falan yapın yani. Ne bu yolun
Hani hani?
Sopayı götüne sokun.
ortasına ya.
Hani? Hani?
Süp süpürge sopasını götüne sokun.
Temizledim ki.
Iy, boka dokundu.
Iyy.
İyi, uzak dur.
Elime peçete takmıştım.
Esra Esra
Ayrı,
Iy, kokuyorsun.
iğrenç. Iyy, kokuyor.
Iy.
ayrıca elimde sopayla yaptım. Eğilmedim bile arkadaşlar.
Bir de açıklama yapıyor.
O süpürgeyi çöpe at.
Kokla lan al. Ağzına sürüyorum al.
Pis eliyle beni vuruyor.
Al.
O süpürgeyi yak yak.
Eliyle değil al spreyi. Ağzına sürüyorum al. <laughs> Nasıl fırladı?
Of.
Yak o süpürgeyi.
Çöpe atın onu.
Allah'ım.
Yakacak olarak kullanılan tezekli süpürge.
Güzel yanar. Ben de geldim. Buyurun, buyurun.
Sanki süpürge değil de başka bir şey yanıyormuş gibi sesler geliyor senden.
Lan muz atmış biri yine.
Dur şu parayı birazcık daha.
Mekanı büyütelim.
Süt, yoğurt.
Son hardalı bu almış galiba.
Eminempeyniri aldım.
<laughs> Eminempeynir.
Para üstü yarın vereyim abi.
Akşam oluyor. Çok karardı.
Hanımefendi banka bizden komisyon aldığı için on bir lira çektim, haberiniz olsun.
Buyur abicim, buyur abi. Abi senin saçlar sen. Abi bak arka mahallede Hüseyin abinin dükkanı var, oradan ektirebilirsin. Güzel yapıyor.
Bakayım. Abi bu dazlak ne la? Şamar mı attılar da kel kaldın ya? El izi çıkmış adamın ensesinde.
O
Baksana kafaya ya. Abi git sen oraya git.
Keşiş benziyordu sanki.
ya yine sıçmış biri, çıldıracağım ya.
Demokles yolladı de.
Bu dayının kafada saç olmadığı için noksanlık var herhalde.
Bu ne kardeşim, tuvalet yok mu sizin evinizde ya?
Aa, squat yapma marketin ortasında ya. Müşteriler rahatsız oluyorum diyor.
Sipariş verdim arkadaşlar.
Git müşteriyle ilgilen. Dans etme burada.
Müşteri yok ki.
Şimdi gitti bak, küstü gitti adam.
Lan kodum.
Arkadaşlar siparişlere bakabilir miyiz?
Hemen bakıyorum.
Ali Bey saat geç oldu tamam da hemen uykunuz mu geldi?
Hı!
Gerizekalı aklım çıktı.
A! Amına.
Abi perk perk yazıp duruyor.
Ne oluyor? Bir şeyler diyor.
Çok mu var? Yardım edeyim gel. Dur dur yardım edeyim.
Dur dur kaldır kaldır. Aaaa!
Oo. Götür götür yanaştır.
Kaldır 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 kaldır.
Kaldır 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 kaldır.
Heh.
Heh.
Nereye?
Evet, maket bıçağını, maket bıçağını kap da gel.
A kafama.
Ah.
Dur. Heh.
Ah, indir indir yere bırak. Beli kopacak. Lan koşma, manyak mısın? Herkül müsün sen?
Gerizekalı.
Koca şeyle koşuyor.
Ya niye dizmiyor ya?
Ali Bey dükkanımız kapandı galiba.
Ürünleri dizelim kapanacak.
Tabii ki.
Lan bu yanımdaki kim, önümü görmüyorum. Çekil.
Ben kolacıyım.
Sağ kala mı sol kala mı? <chuckles>
Az önce dolabı tuttum, onu dizmedi.
Orta kola.
A! Siyah koliler var.
Allah Allah.
Abi şurada hot dog. Buyurun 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 abi. Yeni hamburgerlerimiz geldi. Buyurun.
Abartayım mı? Bu abartmak olmuyor. Bir perk daha işte.
Ne bu Berk'miş ya. Demokrasi nerede?
Zeyna Hanım gelin gelin size hot doglarımdan yapayım.
Ya beni kovalayıp durma kadın ya.
Ya yine Berk.
Buradayım buradayım. Buradayım. Bu karı beni görmüyor ya. Burada burada.
Peşindeyim işte.
O Berk.
Ya yine mi ya, yeter.
Heh.
Ya beni kovalayıp durma. Ateş böceğin olabilir evet.
Gel bakın. Berk gel hot dog ye. Gel ben ikram ediyorum. Gel tamam gel gel.
Hot dog ye.
Bu çocuk nerede, gözünüzü seveyim.
Gel.
Burada işe başlamış karşı dükkanda. Gel gel.
Hayır beni, ben açtım.
Gel gel.
Geceleri çalışıyorum.
Bak burada.
Ya.
Gece, geceleri çalışıyorum.
Kokoreç.
Ek iş.
Peki bunun doğrusu kokoreç mi?
Sağdan kutu yağıyor bak.
<laughs>
Heh. Kokoreç değil abicim.
Ben çalışayım.
Bunun içinde yüzde doksan beşi kimyon, yüzde beşi kıyma. Kendi çoluğuma çocuğuma yedirmiyorum ben bunu.
Oha. Çok güzel.
Oo. Ya bu kadarcık mı ya? Neyse bunlar dursun. Yarın taze geldi diye satarız.
A, alamıyorum yerden gene. Bug oldu galiba.
Yazıyorsun.
Bu ne? Birine de iki tane domates koymuş.
Aldım.
Bir şey, elma koymuş. Elmanın birini alın, çeşit olsun.
Elma
Şimdi bunu nereye koyabiliriz?
Ee, Ali bak söylüyorum sana. Şş.
Şuraya, şuraya.
Şu kanka bak bana. Şu dolapları şuraya sıkı, sola doğru şey yap.
var mı?
Yakınlaştır. Şu araya koyarız.
Olmaz.
Bak bak şuraya, şuraya.
Ee, bug'a giriyor.
Şuraya. Ya bir kadın gözüyle bir baksana, toz kalmış mı ya?
beş nokta beş enter.
Kalmamış.
Bunların hepsi niye aynı?
Ee, bunlar portakal, bunlar mandalina da. Mandalinalar biraz iyi olmuş. O yüzden büyük duruyor.
Yok, hepsi aynı.
<laughs> Çökertme yapıyor Enes.
İyi.
Hayır.
Yap bakayım.
Yap bakayım.
Başka ürünümüz varsa koyalım.
Müziği de söyle ama.
Onun için diyorum.
Gel geç karşıma.
Çökertme olmadı bu. Çok dönüyor yalnız.
Bu şey hızlı çökertme.
Basmati. Ya buraya sakız, sakız, çocuk oyuncağı ve sigara koymamız gerekiyor buraya.
Koymuşlar.
Bu meyve burada olmadı ya.
Evet olmadı da bir büyütelim burayı. Mekanı büyütünce hallederiz zaten. Geçici kalsın.
elli dokuz dolarımız kaldı şu anlık arkadaşlar.
Bak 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 bak. Bak niye salak olduğuna bak bak görüyor musun? Işığı izliyor yanından. Embesil olacak.
Bozulmuş ya, dur ya. Onu yapıp tamir ediyordum.
Gözün bozuldu gözün.
Ya bir şey olmaz, tamir ediyordum.
Yeni ampul taktı. Yeni ampul taktı.
Evet ya, sığır ya. Hemen elliyor.
Kola üç enter.
Yüklenecek bir yerde.
Dükkanı kapatmamız lazım.
Tamam.
Evet, kapatalım artık.
iki buçuk. Acuk kaldı. Tamamdır. Kapatıyorum. Kapattım.
Dur.
Oha eksi.
Sen...
Ama çok şey aldık.
Zaten tezgahın biri iki bin lira. Bu ne? Bunu eve mi götürdün sen?
<laughs> Evet.
Bununla mı gittin gece?
Bununla gitmişim.
Allah'ım koca koliyi eve götürmüş ya.
Merhaba.
Bak
Merhaba, hemen
Merhaba.
süpürgemi buraya dik park ettim bak.
hemen hemen açalım dükkânımızı.
altı dolar geldi. Zengin olduk.
Açalım mı dükkânı?
Açalım.
Aç aç.
Müşterimiz geliyor. Bak. Buradan girecek.
Bu ne lan?
Evet, tamamdır. Olmuş.
Buraya şey yaptım.
O
Evet olmuş.
Berk.
bizim bizim için
Evet.
Bizim <laughs> için de değilmiş evet.
sayılmıyormuş. Kasaya biri gelebilir mi lütfen?
Geldim geldim geldim.
Nasıl orange soda yok?
Broşür o.
Ha, orange sodamız yokmuş evet. Hemen sipariş ettim. Oğlum bunlar
Bay bay hanımefendi. Lan o ne, bir şeyler düşüyor.
pineapple soda da söyledim.
Orange soda geldi galiba.
Bir dakika.
O elma almış.
Çok fazla şey açmışız.
Şu şu elbiseli abla bir şey söyledi.
Ne söyledi?
Eee, tezgâhın orada, meyve tezgâhının orada. Göremedim, okuyamadım buradan tam bir şey söyledi.
Ne diyorsun abla? Abla ne diyorsun?
Bir şeyi beğenmedi galiba. Fiyatı mı beğenmedi ki acaba?
Oğlum bu
Olabilir.
Duymadım, çok uzak.
kekolar artmaya başladı mahallede.
Ali Bey, fiyatlarımız çok mu yüksek acaba?
Yok, fazla kazık değil, çok kazık.
<laughs>
Ali Ali
Ya biz de para kazanacağız arkadaşlar. Anlayışlı olun müşteriler.
Yeni bir dolap lazım.
Kola güzel gidiyor.
Al.
Ali Bey, önce dükkânı büyütmeliyiz bence.
Bence de. Bok dökmüşler yere. Ya bu dükkanda muz satmıyoruz. Dükkanın her yeri muz. Kim getiriyor bunlar? Yanda mı satıyorlar ya?
Kapıyı asacağım, dışarıdan yiyecek sokmak yasaktır diye.
Ya yiyeceğe gerek yok. Muz getirmek yasaktır yazsanız yeterli olur ya.
Yok, başkalarının paketini de atıyorlar. Hatta içeriye sıçmak yasaktır yazacağım. Galiba evlerinde tuvalet falan yok bunların.
Sıçarken görürsen sopayı götüne sok.
Garip yani. Bu kim lan? Suriyeli gelmiş.
Oh limonlar gidiyor.
Oh, her şey kazık. Çok güzel.
<laughs>
İzleyenler abone olup like attınız mı? Hadi aşağıdan like ve abone olun.
Bas!
Abone olmazsanız size ben bunu yaparım.
Bu kadar.
Aa! Bana yapıyorlar arkadaşlar. Bakın abone olmadığınız için.
Nasıl yere tokat çekiyorlar ya.
Geldiniz, hoş geldiniz.
Siz tek yumurta ikizi misiniz abi?
<laughs>
üç dolar yapacağımı otuz üç dolar yaptım.
Tamam kalsın öyle, siktir et.
Yuh.
Boş ver, boş ver. Öyle kalsın.
Kazıklama milleti. Eksi yeriz. Denetimci gelirse ayvayı yeriz.
Hani kazıkla da o kadar kazıklama. Yok.
<chuckles>
Denetimci gelse dükkan kapanır şu anda.
Karıştırma orayı. Ses görüntü canlı yayına gidiyor.
Kasanın arkasını büyüt açabiliyorum şu anda.
Şu
Kasanın arkasını kasanın
Aç. Aç. Orayı aç zaten.
Bak şurayı aç, şurayı.
şurayı diyorum yani bak.
Şurayı aç işte. Şurayı aç.
Şurayı açabiliyorum.
Evet, orayı aç, orayı aç.
Aynen, aç aç.
Aç bakalım.
Evet, kahveleri koyacak yer yok şu an.
Onları koyacak yer yok.
Ha, var mı?
Dur, bura değil.
A, şey lazım.
Bura.
Dolap lazım.
Evet, dolap lazım. Oraya dolap koyacağım bir tane, paramız yeter.
Yeter ya.
Aa!
Ben beş yüz oluyormuş.
dört yüz oldu.
A, bak. Bir dakika.
Marketimizin son hali böyle. Diğer bölümde daha çok büyütmeyi planlıyoruz. Ne yapıyorsunuz?
Evet. Büyüteceğiz marketimizi. Ama ama
Büyüteceğiz mi?
Çökertme oynuyoruz.
ama ama abone olup like atsınlar.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.
Ay! Tıkıdın.